Yok bir şey, devam.
Zeynep Su! Zeynep Su! Zeynep Su!
Evet, bir daha uyuyoruz arkadaşlar.
Bu da 360 çekiyorum size, hadi oynayın.
Zeynep Su buraya gel. Seni kurtaracağım.
Evet. Evet arkadaşlar, uyuyoruz. Düdüğü çaldığım zaman uyanacağız. 1, 2, 3 uyuyun.
La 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 la. Kimse beni yakalayamaz. Yakalayacak, kaç, tamam mı?
Evet. Evet, gelin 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 gelin, bir daha uyuyalım arkadaşlar. Gelin bakalım, bir daha uyuyoruz. Evet, uyuduk.
Balonlara dikkat edin çocuklar.
Evet, evet. Abi, elbiseden çok çekmeyin, bunu yedik. Gel bakalım, seni yedik. Evet.
Çok eğlenceli.
Evet, gel bakalım. Gel, kaç öyle seni yedik.
Seni yakalayacağım.
Evet. Köpek balığı Yusuf. Gelin bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yere düşmemek için.
O sen ne diyorsun? Şu yaksana maviyi.
Şeker onları değil mi? Yanmasın diye.
Maviyi de yakın. Hello. Aa bak çikolata biliyorum. Ama yandı.
Zeynep bana bir şey söyleyeceğim.
Mavi de var, mavi de var.
Şunları da yakabiliriz.
Bunları yakacağım ama kimse yaklaşmasın, tamam mı?
Evet.
Çünkü onlar biraz şey.
İki tane çakmak yok mu?
Bir başka çakma. Şu mumu çıkartıp
Çakmağı olan var mı?
Mumu çıkartıp yapalım.
Çakmak. Sorsana içeri var mı?
Mumu çıkartıp yapalım.
mum kullanabiliriz.
Canım sen buradan çek ya.
Çıkartıp şimdi ben üflemiştim.
Çekiyorum ya, bakıyorum bir yandan da nasıl çekiyor diye.
Evet, gözüküyor musunuz arkadaşlar?
Ben doğum günü.
Cep telefonuyla da çekin de içeride bir şey çok iyi gitmiyor.
Zeynep gülümse. Ben çekemiyorum şimdi. Zeynep bir bakar biraz mutlu ol, mutlu.
Evet, gülüyoruz.
Allah'ım yarabbim ya.
Mum eriyor. Mum eriyor. Mum eriyor.
Erisin.
Erimesi gerek.
Hazır mısınız?
Evet.
Herkes izliyor, tamam mı?
Bir tanesini ben yapabilirim isterseniz.
Tamam canım.
Eliniz yanmasın.
Korkak var mı? Yok.
Evet.
Herkes kameraya bakıyor hem.
Ya siz de onun derdini ya.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, İtali.
İyi ki doğdun. Yiğit Ali.
Şimdi bir de Yiğit Ali.
İyi ki doğdun Yiğit Ali. İyi ki doğdun Yiğit Ali. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yiğit Ali. Alkışlıyoruz. Evet, mumları üflüyoruz. Ama dikkatli olun, düşmeyin arkadaşlar. Evet, burada sönmedi bir tanesi.
En çok benim içimden duman çıkıyor.
Evet.
Yangın! Yangın var! Herkes duman. Ne yangın oğlum? Ben yangın yok oğlum. Patlatıyorum.
Evet, piyasayı son. Evet, buyurun.
Ben buradan alacağım. Hayır, alamazsın.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi herkes yemek yiyecek, ondan sonra oyun.
Ben hasta değilim.
Herkes rahatça oturuyor.
Bana ne, ben yemek yemeyeceğim.
Yemek yemeden abur cubur yok. Yiğit Ali burada burada. Ablanın yanına git, ablanın yanına git.
Gel gel abla, önüne geç. Önüne geç.
Evet.
Niye söylemek istemiyor musun?
Evet, sırayı biraz daha bu tarafa çekebilir miyiz?
Kapıyı açamıyor demek ki.
Gel gel. Biraz daha geri gel. Evet, dur bekleyin. Evet. Öyle kalacak. Biraz geri gidebilir misiniz arkadaşlar? Biraz daha geri. Evet. Geri geri gel gel. Sen de gel öne. Evet, biraz daha geri gidiyoruz arkadaşlar. Sırayı düzeltelim bir. Hemen piyataya geçiyoruz. Gel. Gel buraya.
Ben 2 saniye elimi vururum. Bir de zaten yatarım.
Gel.
Ne var ne bu?
Evet, gel bakalım sen de buraya. Evet. Sen de buraya gel. Evet, sen de arkadaşımız. Biraz daha geri gidebilir miyiz arkadaşlar? Düzgünce vurabilmek için. Evet, geri geri, herkes geri. Evet, sen neredesin? Gel bakalım buraya.
Bayağı geri var.
Evet, biraz daha geri. Sırayı düzgünce yaparsanız.
Gel, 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 gel. Gel.
Evet, gel bakalım biraz daha geri. Tamam.
Sen gel.
Evet, gel bakalım. Gel bakalım. Evet, gelin bakalım.
Yapacağım, gel.
Olacak. <laughs> Evet, gel bakalım. Tamam, evet. Evet. Evet, boyaları ama kapatıyoruz. Boyaları kimse almasın. Yüz vermesin. Evet, gel bakalım buraya. Evet.
Evet biraz geri gidebilir miyiz şu tarafa doğru? Biraz geri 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 geri. Biraz daha geri gel. Çünkü vururken arkadaşımızın yüzüne vurmayalım. Evet biraz sen de şöyle biraz daha geri gel. Evet. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bunu bakalım.
Dur ben de oraya geçeyim. Bir dakika. Bir dakika Yiğit Ali vurma.
Buyurun abi.
Vurma Yiğit Ali. Ah pardon. Yok yok bir şey olmadı.
Evet bunu tutacak yer yok galiba.
Evet senin elinde tutman lazım onu.
Evet vur bakalım Yiğit Ali. Arkaya dikkat edelim arkadaşımıza.
2, bir tane daha.
Evet.
3.
Bravo.
İki tane.
Tamam, sen gel bakalım.
Evet, evet şimdi ablamız.
Şimdi Zeynep sıra. Sıranın en sonuna.
Ablası yandı.
1, 2.
Evet arkaya dikkat edin. Arkaya dikkat et. 3.
Zeynep Su böyle sok.
Bravo. Evet. Evet şimdi sen şu küçük arkadaşımız benim galiba.
Tamam.
Yok küçük tamam sen vur.
Gel bakalım, gel.
Evet.
Tamam.
Evet ikişer defa arkadaşlar. Bir daha sıra dönecek bize.
3 vurdu, 3 ay bir tane daha vursun. Tamam, üçer tane.
Ama onlar doğum günü çocukları.
Ha tamam.
Sen.
Tamam. 1, 2.
Evet iki. Tamamdır. Evet. Buran en arkaya geçiyor. Evet. Daha hızlı arkadaşlar. Buran iki defa. Buran en arkaya geçiyor.
Hayır, batırmadan, batırmadan normal vur.
Evet. Evet gel bakalım. Gel sen buna vur.
Hadi Mayra hızlı vur. 1, bir tane daha.
İki. Evet.
Süper.
Süper. Hızlı, daha hızlı.
Unicorn'un kaşını söktün.
Evet.
Gel sıraya geç.
Bravo. Evet. <laughs> Evet gel bakalım. Biraz daha gel.
Birazcık da Spider-Man dayak yesin.
Spider-Man de öyle. Evet ama arkaya dikkat edin. En arkaya geçiyoruz. Duvar en arkaya. Tamam iki defa oldu. Tamamdır. Al bakalım.
Bayağı sağlam herhalde.
Evet arkaya dikkat edin. Arkaya dikkat edin.
Ben oyunu bitireyim mi?
Saplamak yok, saplamak yok. Böyle vuracağız. Tamamdır. Evet.
Bana gelecek, senin kafana gelecek. Bak oraya bak.
Evet. Vur bakalım. Evet. Bir daha vur. Tamamdır. Gel bakalım. Evet, Duvar en arkaya geçiyor. Sırayı kaybetmeyin. Evet, tamamdır. İkişer defa. Ben arkaya bakıyorum.
Kızlara jest yapıyoruz, jest.
Artık. Evet, saplamak yok.
Burası benim yerim.
Arkaya dikkat et. Bir daha vur. Evet, bravo. Evet.
Hadi Ayaz.
Ayaz vur bakalım.
Bir tane daha.
Tamam.
Yapma yapma, görüntüyü bozma.
Evet, buyur. Saplama ama, saplamak yok.
Görüntü var zaten. Hiç görüntü.
Hadi hızlı vur. Sen yapabilirsin bunu, hadi. Tamam tamam yeter. <laughs>
Evet, şimdi sıranın gel bakalım, sen de sıra. Siz hiç vurdunuz mu?
Yapmasaydı çok iyi olurdu.
Hiç vurdunuz mu siz arkadaşlar?
Elime elime elime.
Hiç vurdun mu?
Ya onu da yırtmadı.
Vurmadın mı hiç? Tamam. Küçük arkadaşımızdan sonra sen de vur. Sonra sıra tekrar başa dönüyor.
Boyayacağım mı?
Evet, bir daha vur.
Arkaya dikkat.
Evet, tamamdır. Evet, sen de vur, sen de vur bakalım.
Dur ben önümde durmayayım burada.
Sonra sıra başına dönüyor. Evet.
Hadi oğlum.
Evet, bir daha sıra dönüyor.
Yiğit.
Kolu açacağız.
Hadi Spiderman.
Vur bakalım.
Bir daha. Hızlı vur.
Tamamdır. Bravo, az kaldı bak. Evet, ablamız nerede?
Zeynep Su. Neredesin kızım? Sıran burada ya.
Gel buraya. Evet.
Arkaya dikkat edelim.
Evet, arkaya. Bu arada en arkaya işte. Evet. Saplamasaydın keşke ama.
<laughs> Yırtın yırtın hadi.
Olsun. Evet, açalım mı?
Hadi.
Buyurun.
Saldırın saldırın.
Şey ama.
Herkes bir tane alacak, bir tane.
Evet, herkes bir tane. Ben vereceğim arkadaşlar. Geri çekin, herkese birer tane.
Herkese birer tane palyaço abimiz veriyor.
Evet, bekle. Elini sokma, vermiyorum. Evet. Doğum günü arkadaşımız, al bakalım.
Hala cips.
Dur, hepinize vereceğim ama sırayla al bakalım, bu da senin.
Zeynep Su. Zeynep Su.
Evet, siz ikinize vermiyorum. Siz ikinize vermiyorum. Niye eller havada?
Arkadaşlar böyle gelin.
Evet, bak arkadaşlar.
Herkes böyle gelse sıkıştırdınız adamı ya. <laughs>
Ben de mi? Al bakalım. Evet, herkese birer tane.
Abi.
Evet, uslu durana vereceğim.
Uzatın uzatın.
Uslu durana. Eller inecek, eller insin. Al bakalım, bu senin. Evet, uslu durana önce kapak. Evet, al bakalım küçük kardeşimiz. Al bakalım, sen bayağı uslu durdun. Evet, uslu durana veriyoruz arkadaşlar. Sen de al bakalım.
<laughs>
Evet, al bakalım. Ay işte küçük bir kardeşimiz varmış, al bakalım. Bu da senin.
Şey, ben bir tane daha alabilir miyim?
Al bakalım.
Benim kardeşim var.
Kardeşin, tamam. Nerede kardeşin? Var mı?
Ben alayım.
Dur. Kardeşim var. Efendim. Tamam, boyayacağım tekrar. Al bakalım.
Şey için alabilir miyim?
Küçük kardeş dur bir dakika. Al bakalım. Al bakalım. Evet, al bakalım. Al bakalım. Al bakalım küçük kardeş için.
Nereye de ver?
Evet, al bakalım. Evet. Almaya kaldı mı? Al bakalım.
Burada var, burada almayan var.
Evet, al bakalım. Evet, al bakalım. Tam bitti. Tam sayılı mıydı?
Bitti mi? Yok, sayılı değil Allah.
Tam bitti, yetti.
Herkese afiyet olsun.
Evet, herkese afiyet olsun.
Erkek.
Tarafını açmadı.
Bak aynı yer.
Orayı da sen yumrukla yap hadi.
Hadi vur bakalım.
Hadi bir daha.
Vur. Yırtın bakalım, yırtın. Bitti. Evet şimdi. Evet sen ilk başla, ben de balon başlayayım.
Tamam.
Evet sopayı alayım ama canım
Ben de yavaş yavaş kaçayım.
Arkadaşlar yüzünü boyamak zor.
Sen yiyecek misin?
Videoyla gezeyim biraz. Tatlışko.
Annem de, annem de.
Pinyata parçalandı. Tamamen paramparça oldu. <laughs>
Çekilir misin?
Pasta mı?
Sonay arkadaşlar. Bir daha böyle
Pasta üfleyeceğiz şimdi.
Üflemek isteyen. Çakmak. Valla ben çakmak Sigara sallarsa ben de. İnciye de üflesene. Sen eminim. Başka ne var orada? Bir tane daha üflesin. Çay var. Oğlum gel gel.
Bugün senin de mi doğum günün? Ha gerçekten doğum günü kutlu olsun. Sana da bir pasta kesmemizi ister miydin? Ha?
Gerek yok.
Nasıl? Öyle mi? Tamamız burada.
Bekle balonları
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, İnci.
Bravo. Teşekkür ederiz Ayşegül teyze. Bir alkış, hadi alkış. Herkes
Alkış.
Ağlayacak şimdi.
Benim pompam nerede?
Pastayı isteyen. Zeynep Su'yu kutlayacağız. Sonra da kardeşini kutlayacağız. Bak şimdi teyzeni. Orta dilimleyelim.
İnci, sürpriz güzel miydi?
Evet.
<laughs> Hiç bekliyor muydun böyle bir şey?
Hayır.
Beklemedin değil mi?
Sıraya girmen lazım.
Senin pastanı keselim de yiyelim o zaman biz seni.